Selamlar arkadaşlar, yeni dersimize hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde Rising Falling Wedge, yani yükselen ve alçalan kama formasyonlarını inceleyeceğiz. Özetlememiz gerekirse kama yapıları son, sonlanmakta olan trendlerde düşen veya yükselen bir simetrik üçgene benzerler. Ee, benzer yapıda fiyatların sıkıştığı formasyonları temsil ederler. Ee, bu formasyonlara zaten baktığınız zaman aslında e, bir önceki dersimiz olan e, bullish, bearish, pennant ve filama formasyonlarına da çok benzediğini, neredeyse birebir olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Zaten yapısal olarak bunlar için söylediğimiz şey neydi? Bunlar simetrik üçgenlerin kopyaları neredeyse. E, o sebeple ne bakmamız gerekiyor? Aslında formasyonun anlatımına geçmeden önce şuna dikkat etmek gerekiyor. Her ne çizersek çizelim parçamız anlamlı olmalı ki elimizin altında anlamlı bir bütün olmalı bildiğiniz üzere. Bu sebeple bu parçaların anlamlı olmalarına e, özen gösterirsek eğer elimizde de anlamlı bütünler olur. Öncelikli olarak Rising Wedge formasyonu ile başlayacağım. Yani yükselen kama formasyonu. Rising Wedge yani yükselen kama formasyonu yükseliş trendlerinde aranması gereken bir trend dönüş formasyonudur. Yani net bir yükseliş trendi gözlemlemeliyiz öncesinde arkadaşlar. Klasik bir simetrik üçgenin burnunu yukarı kaldırmış bir versiyonda diyebiliriz bu formasyonu. Zaten yapısal olarak, direkt olarak, net olarak bir şekilde bir simetrik üçgen ama baktığımız zaman sadece kendi burnunu havaya kaldırmış bir kargayı andırıyor şu formasyonun uç kısmı. O sebeple bir simetrik üçgen aradığımızı düşünebilirsiniz. Sadece dik yukarı yönde olması aradığımız en temel özellik. E, formasyonda simetrik üçgende olduğu gibi fiyatların sıkıştığını gözlemlemek ve trend çizgilerinin nizami bir şekilde kesildiğinden emin olmak gerekiyor. Zaten bu e, kuralımızı aslında biliyorsunuz. E, formasyon parçalarının anlamlı olabilmesi adına bunlar eğer trend çizgilerinden meydana geliyorsa trend çizgilerindeki testlerin nizami ve doğrusal olması gerekiyor ki orada sıkışan fiyatın bir anlam ifade ettiğini veya edebileceğini söyleyebilelim, değil mi? O sebeple parçaların anlamlı olmasını konusunu tekrar hatırlatıyorum. E, Rising Wedge formasyonu bir trend dönüş formasyonudur ve trend tepelerinde aranır. Yani net bir yükseliş trendi aramalıyız. E, Rising Wedge formasyonu içerisinde alış talebinin azaldığını gözlemlememiz gerekir. Yani burada aradığımız şey şu arkadaşlar. Bu formasyon oluştuğu sırada artık sonlara doğru alış talebinin azaldığını görmeliyiz ki bu bir yükseliş trendinin sonunda oluştuğu için yükseliş trendinin sonlanmakta olduğunu artık ayırt edebilelim bu sayede. Formasyon kırılımına yaklaşıldığında satış hacminin arttığını gözlemlememiz çok önemlidir. Çünkü fiyatların destek olarak nitelendirdiğimiz trend çizgisini hacimli kırması gerekiyor. Yani burada eğer alış hacminin azaldığını görüyorsak eğer mutlaka satış hacminin de arttığını gözlemlemeliyiz ki satış hacmi çünkü bildiğiniz üzere artmalı ki bu bir trend dönüş formasyonu olarak çalışacağı için Biz burada artan bir satış hacmiyle bu formasyonun aşağıya kıracağını rahatlıkla trendinde artık dönüş verdiğini söyleyebiliriz bu sayede. Ama net bir satış hacminin arttığını gözlemlemek dediğim gibi formasyonun hedeflerine gidebilmesi adına çok önemli. E, formasyon yapısında bütünlüğünü bozacak durumlara ne kadar tolere edilirse o kadar hatalı ve sağlıksız bir yapı elde edilir. Bunu bilhassa tekrar ediyorum çünkü biliyorsunuz parçalarınız anlamsızsa bir bütün yoktur orada. E, bu durumlar edilen tolerelere lütfen dikkat edin ki elinizde hatalı ya da sizi para kaybettirecek pozisyonlara ya da formasyonları trade etmek zorunda kalmayın. E, Rising Wedge formasyonunda hacim fiyat korelasyonu takip etmek, e, kırılımı tahminleyebilmek ve işleme en uygun yerden girebilmek adına çok önemlidir. Çünkü bildiğiniz üzere formasyon yapı ne olursa olsun fiyatın bulunduğu bölgeye baktığımızda orada eğer hacim fiyat korelasyonu bizim beklentimize uygun değilse zaten o formasyonun çalışma ihtimali yüzde ondur biliyorsunuz, çok düşük. O yüzden en elzem konumuz her daim hacim fiyat korelasyonu. İşleme giriş için iki durum var arkadaşlar bu formasyonda. Birincisi şurada gördüğünüz yukarıdaki trend çizgisi bizim bir direnç görevi gördüğü için bizim için bu üst direnç kısmından pozisyona giriş yapılabilir. İkincisi ise arkadaşlar formasyon aşağıya kırdığında tekrar bir retest verebilir. Şurada gördüğümüz yükseliş direnç çizgisi bir direnç görevi görebilir. Yani buradaki trendin kırılımı ile tekrar test verebilir. Bu formasyonu tekrar şuradan retest ile birlikte girilebilir. Zaten bu formasyon iptal ise arkadaşlar şurada belirlemiş olduğumuz Rising Wedge formasyonun üstüne doğru bir fitil atılıp mum kapatılırsa eğer buradaki trend çizgisinin üzerinde artık bu bitmiş bir formasyondur. Yani formasyon iptal diye söyleyebiliriz rahatlıkla. Rising Wedge yapıları simetrik üçgen formasyonuna benzerliklerinden ötürü simetrik üçgen formasyonlarına dikkat ettiğimiz test aralıkları ve sıkışmalara Rising Wedge formasyonunda da dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bu sebeple bu durumlar önemlidir. E, bu Rising Wedge formasyonunda hedef konusundaysa e, net hedef verilemiyor. E, ama benim kendi kullandığım metodu yine göstereceğim sizlere. Bu ne kadar bir trend dönüş formasyonu olsa da arkadaşlar her daim trendi bitirecek anlamına gelmiyor. E, çünkü bulunduğu zaman aralığı da önemli. Yani bu formasyonu bir saatlik bir grafikte de görebiliriz. dört saatlik bir grafikte de görebiliriz. O sebeple e, çizdiğiniz zaman dilimi de önemli. dört saat ve üzerinde ise trendin de, de, değişeceğini ya da dönüşeceğini düşünebilirsiniz. Ama dört saat altında oluşan bu tarz formasyonlarda genellikle trendin e, başlangıç noktasına doğru hedef ve hareket gözlemleriz. Ama zaten biliyorsunuz ki formasyon ne olursa olsun biz support resistance flip yani S R flip'leri hedef baz alıyoruz. O yüzden isterseniz formasyonun başlangıç ayağı olan kısmı hedefleyebilirsiniz. İsterseniz de e, bu durumda yine bir S R flip'i hedef olarak kendinize seçebilirsiniz. Bu S R flip tamamen size kalmış bir tercih. Yani eğer bunu dört saatte çiziyorsanız tabii ki de makro seviyeleri yani dört saat ve üzeri seviyeleri tercih etmeye çalışın ama e, eğer mikro bir e, Rising Wedge konusunda söz konusuysa eğer dört saatlikte bir S R flip varsa yine e, Rising Wedge'in başlangıç noktasına yakın olabilir ya da altında olabilir. Orayı da hedefleyebilirsiniz ama dediğim gibi zaman aralığı ne kadar küçülürse ben hedefleri o kadar optimum tutmayı tercih ediyorum. Başarı oranının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. O sebeple ben tercihimi e, formasyonun başlangıç noktası olarak tercih ediyorum. Sizler de bu şekilde tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi iki tarz e, kullanım şekli var. Birincisi S R flip'ler, çizdiğiniz zaman aralığına göre tabii ki de kullanacağınız S R flip'ler de onlarla uyumlu olmalı. İkincisi ise formasyonun başlangıç ayağı arkadaşlar. Yani dediğim gibi net yüzdesel bir hedef aralığı belirleyemiyoruz ama bu şekilde optimum seviyeleri de belirleyebiliyoruz en azından. E, Rising Wedge bu şekildeydi. Şimdi Falling Wedge'e geçelim. Falling Wedge ile devam edelim. E, Falling Wedge formasyonu bir trend dönüş formasyonudur yine Rising Wedge formasyonunda olduğu gibi ve yükseliş trend tepelerinde aranır. E, fakat bazı durumlarda Falling Wedge yapıları yükseliş trend tepelerindeki bir gevşeme sonrasında da meydana gelebiliyor. E, bu, bu tarz durumlar yapıyı hatalı kılmaz, değerlendirilebilirler. Şimdi burada bahsedilen durum şu. Normal klasik bir Falling Wedge'i düşüş trend diplerinde veya düşüş trendlerinde görebiliyoruz. E, bu tarz yapılarla ilgili konuştuğumuz gibi düşüş trendlerinde aranır ama aynı zamanda bazı farklı durumlarda yükseliş trendlerinin düzeltmelerinde de meydana gelebilirler. E, bu tarz durumları da kullanılabilir olduğunu unutmamak gerekiyor. E, Falling Wedge formasyonu içerisinde satış talebinin azaldığını, alış talebinin arttığını gözlemlememiz şarttır arkadaşlar. Zaten dediğim gibi bu bir düşüş trend formasyonu sonrası oluştuğu için şuradaki birikimdeki satış hacminin azalması lazım ki bu fiyat artık buradan reversal dediğimiz dönüş hareketini verebilsin. Yani marketin talebini bu sayede ölçebiliyoruz. Formasyon kırılımına yaklaşıldığında alış hacminin arttığını gözlemlememiz gerekir. Çünkü fiyatların direnç olarak nitelendirdiğimiz trend çizgisini hacimli kırması gerekir. Yani şuradaki düşüş trend çizgisinin hacimli kırması için alış hacminin artması gerekiyor. E, formasyon yapısında bütünlüğünü bozacak durumlara ne kadar tolere edilirse o kadar hatalı ve sağlıksız bir yapı elde edilir arkadaşlar. Bu nokta unutulmamalı. Bu durumlara edilen tolere hatalı işlem yapmanıza ve para kaybetmenize sebep olacaktır. Falling Wedge formasyonunda hacim fiyat korelasyonunu takip etmek, kırılımı tahminleyebilmek ve işleme en uygun yerden girebilmek adına çok önemlidir. Falling Wedge formasyonu da Rising Wedge formasyonuna benzer şekilde yine aynı şekilde üçgen formasyonunun zaten aşağı yönlü halidir fark ettiyseniz. O sebeple klasik bir üçgen formasyonundaki nitelik, yani parçaların anlamlı olması gerektiği Falling Wedge yani düşen kamada da aranması gerekmektedir arkadaşlar. Yine Rising Wedge'de olduğu gibi Falling Wedge'de de hedef verilmesi konusu yüzde bazlı net bir hedef bazında konuşmak mümkün değil. Fakat yine kullanılacak şekil olarak baktığımızda hedef aralığı için konuştuğumuzda şu şekilde iki tane metot var benim kendi kendimde kullandığım. Ben bunu yaparken şunu baz alıyorum. Ya Falling Wedge'in gördüğü en yüksek fiyat seviyesinin mum kapanışını baz alıyorum şuradaki gibi.
Şurası mesela, örnek veriyorum. Bunun mum kapanışını son tepedeki en yüksek tepedeki mumun kapanışını baz alıyorum. Fitili değil. O şekilde bir yatay seviye atıp satıyorum. İkincisi ise arkadaşlar yine klasik metodumuzu biliyorsunuz. Bir S R flip seviyesi çiziyorum. Çizdiğim, yani falling wedge'i çizdiğim zaman aralığını baz alarak e, yatayda çizdiğim bir S R flip'i de ona göre kom-, kombine ediyorum. Yani falling wedge'imi dört saatlik bir zaman dilimine çizdiysem tabii ki de makro bir S R flip kullanmam gerekiyor hedef için. E, bu şekilde kullanabilirsiniz. Kullanım metotları da bu şekilde. İşleme giriş için konuşacak olursak işlemde şuradaki gördüğünüz trend çizgisini işleme giriş olarak düşünebilirsiniz. Çünkü neden? Bu bizim formasyonumuzun destek görevi gören bir trend çizgisi. O sebeple formasyona içeriden giriş yapmak istersek burayı kullanabiliriz. Veyahut yine kırılım sonrası tekrar bir retest sonucu şuradaki düşüş trend çizgisi bir direnç görevi gördüğü halde kırılım sonrası destek görevi göreceği için işleme o noktada girebiliriz. İşlemin stop olacağı durumlardaysa arkadaşlar şu şekilde: kırılım gerçekleşti, yukarı kırıldı, tekrar içine dönerse eğer formasyon iptal. Yine aynı şekilde e, buradayız, aşağıya kırdı, altında mum kapattı, formasyon iptal. Bu noktalar çok ince noktalar ve lütfen unutmayın. Bu ince noktaları gözden kaçırırsanız formasyon aramanın bir mantığı olmaz zaten. Benzer durum Rising Wedge'de de geçerli. Burayı söylemişken onu da söyleyelim. Kırılım sonrası tekrar içeri geri düşüp içine mum açarsa formasyon komple iptal demektir arkadaşlar. İşleme giriş, hedef bazlı konuşma ve e, gerekli niteliklerin aranması şekli e, bu şekildeydi. E, dersi sonlandırıyorum. E, eğer yine kafanıza takılan bir durum olursa, nokta olursa sormaktan çekinmeyin. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.